Paramı geri ver. Paramı geri ver.
Aa, para mara yok. Bitti gitti.
Nereye gitti lan?
Şöyle ki bu tarlaya bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekereye de bozala bozbaşlı pis porsuk dadanmış.
Lan sikerim kekere mekereni, paramı geri ver.
Bu müzik de çok iyi bu arada.
İşte seçtiğimiz dövme.
Allah'ım ya, sen ne anlatıyorsun amına koyayım senin ya. Vallahi çok sinirlendim ya.
Bunu seçtik. Bakalım siz neyi seçeceksiniz.
Bir de
Yapma. Kanka. Yapma. Yapma.
Şu top sakala bir bak. Kanka çok çirkinsin bu arada.
Gıt gıt gıdak tavuk gibi gıdıklarım ananı gıdıklar. Amına koyayım. Bir şey diyeceğim. 25 doğum günü bugün.
Kanka,
Şaka lan şaka, iyi <laughs> ki doğdun Kemal abi, seviliyorsun, alınma.
Yok açıldı dava kanka.
Burnum vergi ödüyor mu? Burnum anana girsin. Piç. Tamam şaka şaka girmesin. Şaka. Bir iki gün sonra yardım helikopteri seni buldu ama iyi ama tek kişilik yerleri var. Burnumu orada, burnunu orada. Burnumu anana bırakırım. Oynarken Luka Modric'le oynuyor mu? Burnuna vergi ödüyor mu? Lan piç kurusu bir tane soru soracaksın. 50 tane video soru döşemiş. Burnunu geçen bir kızla gördüm. Fena ha, çatır çutur. O kız senin anan. Şaka. Sırt üstü yüzünce köpek balığı zannediyorlar mı reis? Bu gusül alırken burnunu 3 defa yerine 6 defa mı su veriyorsun? Burnun büyük olunca tabi. En sonunda bir tane orospu çocuğu gülücüğü var. Onu gördün, onu yakaladınız mı? Onu yakalamanız da. Abi burnun ayrı kimliği var mı? Soru cevap yazmış bir de yanında. Disrespect'e ne oldu be? Burnunla çift face cam gelecek mi? Nefes alırken bizim nefesimizi çalmaya utanmıyor musun? Hadsiz. Parantez içinde soru cevap. Yorumlara yazın. İsmail Albayrak'ı sikeyim mi yarına mı bırakayım?
Hangi orospu çocuğu yaptı bunu ya? Bana şunun açıklamasını birisi yapsın ya. Amına koyayım, Habeş maymunu yazıyorum. Google'a ben çıkıyorum ya. Siz de bir yazsanız da ben mi çıkıyorum gerçi? <laughs> Ananı sikeyim, bu ne ya? Niye ama?
Efendim baba.
Niye çeneni böyle yapıyorsun?
Nasıl yani? Baba o sesi çıkarmam gerekiyor. O beni ben yapan unsur zaten. Ha, biraz Habeş maymununa benziyorum ama idare et işte. Ekmek parası, ne yaparız. Hadi siktir git baba.
Sizden rica ediyorum. Bak ben yayıncı olarak bulabileceğiniz küfür yok.
Ya ananın amıyım, siktir git ya. Anan mal orospu çocuğu. Ya amına kodum full canın hala niye kesiyorsun orada ya? Ananın amı, ben daha seni görmedim orospu çocuğu.
Alkol yok, sigara yok.
Öyleymiş.
Kumar yok.
Abi! Böyle bulamazsınız başka yayıncı. Bence sponsor.
Ama beni çek, beni çeker misin?
Ya çekecek, geri git azıcık.
Ben şiir okuyacağım.
Ya ben de gözükeceğim.
Ya ben şiir okuyacağım.
Ya tamam ben de okursun, ben de gözükeceğim. Geri git azıcık. Azıcık geri git. Git git git. Orada okursun işte şiirini.
Ağla geyik küçük, ufacıktım, küçücüktüm. Seni artık...